Herkese 3. günden selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bizler çok iyiyiz. Bugün son günümüz. Dün Manhattan'ın alt bölgesi, aşağı bölgesini gezdik. Soho'ya falan gittik. Bugün üst tarafa gidiyoruz. Upper Manhattan'a gidiyoruz. Yani Central Park'a gidiyoruz. New York'un en ünlü parkına, Central Park'a gidiyoruz. Daha sonrasında da dün zaten bahsetmiştim. Saat 4'te Summit binasına çıkıp böyle New York'u tepeden izleyeceğiz. Daha önce yapmıştım. Burcu görsün diye tekrardan onunla birlikte çıkacağım. Çocuklar istemedi. <coughs> Onlar da görmüştü çünkü. Şimdi oteldeyiz. Ben aşağıya indim. Lobideyim. Umarım bu müzikten dolayı telif yemem. Müzik çalıyor. Çocuklar da hazırlandılar. İnmek üzereler. Ben dedim ben önden ineyim. Öyle şu an cam kenarındayım. Dışarıyı izliyorum. İnsanlara bakıyorum. Çok güzel gidiyor. Biraz soğuk da bizi zorluyor ama yine de güzel. Bu anı yaşamak da güzel yani. Telefon çaldı. Alo. Nerede kalmıştık? Evet. Soğuk bizi zorlasa da yine de keyifli güzel anlar geçiriyoruz. Noel olduğu için her taraf ışıl ışıl. Ben zaten bu ambiyans için en çok gelmek istiyordum New York'a. Yoksa Miami'ye gidecektik. Son anda New York'a çevirdik. Artık bir dahaki sefere de Miami'ye gideriz. Bugün de bu kazağımı giydim. Şöyle. Altıma da bir effortless pantolon giydim. Şu küpeleri taktım. Yüzükler aynı, değişmedi. Şu saatimi taktım. Öyle. Şimdi bekliyorum çocukları. Önce gidip bir bagel yiyeceğiz. Burada çok ünlü yerler var böyle işte. Arjun buluyor, bizi götürüyor, biz de gidiyoruz. Bugün de başka bir bagel yerine gideceğiz. Sıcak sıcak yapıyorlarmış. Taze böyle çıkıyor ve peynire batırıp yiyorsunuz. Mesela dünkü yediğimiz dolu doluydu içi. Bu da sade bagel yeri. Yani Türkçesi de simit diyebilirim. Yani güzel anılar biriktiriyoruz çocuklarımla, kız kardeşimle. Burada çok çok değişik şeyler yaşadık arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Bir seferinde çok sinirlendik. Böyle bir an yaşadık. Bir seferinde de çok korktuk. Yani ben daha doğrusu çok korktum. Size anlatmak için sabırsızlanıyorum ama onu bu videoda anlatmayacağım. Çünkü bu video çok uzun olacak. O yüzden burada anlatmayacağım. Ama diğer videoyu bekleyin. Gerçekten çok olaylar yaşadık yani. İnanamayacaksınız siz de.
Anlatayım ki sizler de belki bir gün buralara yolunuz düşerse aynı şeylerle karşılaşırsanız ne yapmanız gerektiğini biliyor olun. Öyle yani durumlar böyle ama çok garip şeyler yaşadık yani. Otelin lobisi de bu şekilde. Çok güzel bir kitaplık yapmışlar. Burada hatta resim falan çekildik. Çok güzel. Bakın ben de şu cam kenarında şuradaki bütün yastıkları aldım ve kendime tripod yaptım. Kameramı koymak için. Sokakta böyle. Çünkü tam merkezde olduğumuz için böyle yani. New York'ta her yerde şu şeyler çıkıyor bakın. Dumanlar. Her böyle ızgaralardan bu dumanlar çıkıyor.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close.
Günaydın arkadaşlar. Sorry. It's fine, don't worry. Günaydın arkadaşlar. Şu an kadınla bir kaza geçirdik ama neyse. Üçüncü günümüzdeyiz bugün. Yeni bir vlogla sizlerle buluştuk. Şu an Rockefeller Center'ın Christmas Tree'nin önünde buluştuk ki gündüz de görsün dedik teyzem. Çünkü 2-3 gün önce akşam görmüştü. Şimdi sabah görmesini istedik. İşte Central Park'a doğru yürüyoruz.
Bugünkü
Kardeşim, vlogda olmak ister misin?
Burcu'ya mikrofonu uzat.
Genre, la j'allais faire, puis après je
Arjin, Burcu'ya mikrofonu uzat.
Merhaba. <laughs> Bir kaza geçirmeden konuşayım ben de o zaman. Benden de herkese merhaba, günaydın. Keyifli bir güne başladık biz yine. Bugün üçüncü günümüz. Bakalım gezelim, paylaşırız. Sevgiler.
Rockefeller Center'dayız şu anda arkadaşlar. Aşağıda paten yapılıyor. Hemen size bir aşağıyı göstereyim. Bugün çok fazla paten yapan yok. Zaten görüntülerde var. Daha önce de çekmiştim burayı. Şöyle bir yer.
Did you hear something? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
Evet arkadaşlar, şimdi Papa Bagels'a geldik. Buranın konsepti aslında şöyle: sıcak sıcak çıkıyor bagel'lar ve bu mesela New York'ta ne için ünlüler? Mesela normalde sandviç tarzı veriyorlar içine, işte dünkü gördüğünüz gibi. Ama burada sıcak sıcak çıkıyor. Tek cream cheese'i içine batırıp batırıp yiyorsunuz. Ondan deneyeceğiz. İnşallah çok güzeldir. Hadi girelim.
Evet, giriş yapıyoruz. Biraz kalabalık ama çok sıra beklemedik. Evet.
The love I lived, the dream I knew.
Evet, şimdi tadım yapıyoruz çünkü oturma yeri yokmuş orada. O yüzden dışarıda yiyoruz arkadaşlar.
Beni yakından bunu çek. Sıcak.
Evet, buharını görüyorsunuz.
Okay. Bunu bir koyayım bu içine.
Benimki de sıcak.
Aa evet, seninki de şeyli, susamlı falan filan.
Güzel.
Hadi batırın.
Öyle bakıyorsunuz.
Ama çıtır çıtır ağzımda, gerçekten çıtır çıtır.
Ben de şu an yağ sürüyorum ablacığım.
Evet, burada yağ var.
Burada yağımız var böyle biraz.
Sert mi?
Yumuşak biraz.
Tadına bak Burcu. Tadı nasıl?
Bakıyorum.
Tonight come true.
Tatlı ya.
The love I
Öyle mi?
Coconut. Hayır. Maple.
Aa, dikkat edin, şeyler gelecek.
Onlar gelip seni
Evet, bugün de kuşların saldırısına uğradık. <laughs> Ay çok komik ya. Arda sevdin mi?
Bak görüyor musun? Arkandan geliyor, onlar alıyorlar.
Şimdi burada da tatlı yemeğe geldik. Evet arkadaşlar, şimdi Central Park'a geldik. Her taraf buz. Kaymamak için zor duruyoruz. Şöyle buz tutmuş göl.
Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Teşekkürler. Şimdi aldığımız tatlıları yiyeceğiz. Banana pudding. Bakayım tatlıya.
Böyle.
Çilekli mi bu?
Hayır, bu red velvet. Bu en ünlüleri regular banana pudding. Bu da Christmas edition.
Shines so then you show your
Aa, sincap.
Hani?
little
Ha, gitti.
twinkle, twinkle all the night. Twinkle, twinkle, little How I wonder what you are. How I wonder what you are.
Evet arkadaşlar, Central Park gezimizin sonuna geldik. Burası çok güzeldi. Yazın hayal bile edemiyorum. Şimdi harika, her yer bembeyaz.
Ya manzaraya bakar mısın şu an?
Manzara harika olur burada. Gün batımı, doğası.
Hayır, kışın da çok güzel.
Her yer kar bembeyaz. Tabii çok güzel, haklısın.
Kar yağsaydı da daha tatlı olurdu.
Ama sadece şimdi dolaşabiliyoruz. Çok vakit alamıyoruz burada. Bir de daha önce izlediğimiz pek çok Noel filmindeki sahneleri burada hatırlayınca böyle, aa burada bu olmuş, burada.
Aynen. Daha gelmeden önce Home Alone 2'yu hemen izlemiştik böyle bir iki gün önce.
Hatta birkaç, aynen. Bir iki gün önce.
Ondan da iyi oldu.
O köprü falan.
Plaza Hotel'in önünden geçtik falan.
Evet, o filmi de yad etmiş olduk.
Evet.
Aynen.
<laughs>
Aynen öyle. O oyuncakçı hayal ürünüymüş tabii. Onu göremedik.
O ne?
<laughs> Vardı ya bir tane.
Aa, ama bilmiyorum gerçek bir şey mi değil mi
Hani gitti oyuncakçı gerçek değilmiş.
Değil.
emin değilim.
Burcu buldu.
Hayır hayır. Hayal ürünü değil.
Değil mi? Aynen işte çünkü ben bilirdim yoksa. Ama değilmiş. Neyse şimdi de Madison Avenue ya da Fifth.
Çok güzeldi yani.
Hayır, şu an Met Museum'e gidiyoruz. Hemen şurada.
Tamam.
Hadi gidelim.
Müzesine.
Let's go.
Ha.
Evleri çok güzel süslüyorlar gerçekten. Çok tatlı ya. Çok güzel süslüyorlar. Şuna bak, yukarıya bak. Şu an boş boş sokaklarda geziyoruz. Çünkü burada çok güzel dekorasyonlu yerler var.
Dur anne, sana gittim oraya fotoğrafını çekelim.
Evler var. Böyle otellerin dekorasyonları falan çok tatlı. Bakın evler çok güzel.
Arkadaşlar şimdi çocuklardan ayrıldık. Onlar başka bir yere gittiler. Biz de bu binaya geldik çünkü bilet aldık bu binanın tepesine çıkacağız şimdi. Oradan size bütün New York'u göstereceğim. Bu arada da burası çok güzel görünüyor bakın. Arkadaşlar şimdi asansöre bineceğiz. Güvenlikten geçtik. Burası çok karanlık. Ambiyans başladı bile. Görünüyor muyuz? Ne düşünüyorsun şu ana kadar?
Şu ana kadar sanki yapacağımız aktivitenin dışında bir şey. Korku tüneli gibi burası.
Aynen. İlerliyoruz. Çok kalabalık.
Korku evine mi getirdin beni? Doğru söyle. Sesler, görüntü, karanlık.
Aynen. Şöyle. Sonra devam edeceğim diyor. <laughs>
Hi.
Hay, yukarıya bak.
Flash'ı kapat dedi.
Ne oluyor Burcu?
Manzara. Hazır mısın?
Nerede? <laughs>
<laughs> İşte burada bak manzara ben. Bu böyle mi sadece?
Şu an kaçıncı kattayız? 67, 68, 72, 70. Burcu 91. kata çıktık.
Evet.
91. kattayız şu anda. Oh my gosh.
Hiç hissetmedin değil mi acaba?
Hayır. 91 kat ne demek? Çok güzel değil mi? Şimdi asansörden indik ve ilerliyoruz. Çok değişik bir ışık tonlarıyla ilerliyoruz.
Gözlerini kapat Burcu. Gözlerini kapatmanı istiyorum. <laughs> Gel şuradan başlayalım mı Burcu?
Abla yere bak.
Ay, ay Burcu. Bu ne?
Oh my God. En aşağılar gözüküyor.
Hayır, ayna bunlar.
Şaka.
Gel, siz karşıya bak Burcu.
Empire State.
Nasıl? Çok güzel değil mi? Şimdi bakanlar zaten çekilirler, biz il geçeriz.
İyi ki gece gelmişiz.
O üstümüz açık şu anda. Üst kısım açık. Etraflar tabii ki de cam. Artık teras kısmındayız. İçerisi de kafeterya zaten. Hızlı bir geçişle New York dönüşümüzün ikinci günündeyiz arkadaşlar ve biz videomuzu kapatmayı unutmuşuz. O yüzden açtım ve videoyu kapatacağım. Çok güzel bir tatil geçirdik. Çok keyifliydi. Sadece birazcık soğuktu ama o da sorun olmadı. Yani sıkı sıkı giyinmiştik. Bazı yerlerde çok üşüdük. Ama yine de çok keyifliydi. Çünkü biz Noel sezonunda hiç New York'ta olmamıştık. Gerçekten her taraf böyle cıvıl cıvıldı. Işıklar, müzikler, her şey çok böyle ambiyans çok güzeldi. Çok eğlendik. Çok keyifliydi. Öyle arkadaşlar. Şimdi biz yeni bir maceraya atılıyoruz. Ve biz arkadaşımızın dağ evine, şalesine gidiyoruz. O yüzden bunu kapatıyorum, bu videoyu kapatıyorum ve o videoyu başlatacağım. Yeni videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.